Kim demiş lahana fideleri budanmaz diye? Lahanayı diktiğimiz zaman da ilk diktik, canlanmaya başladı. Hemen alt dalları, alt yaprakları, işe yaramazları altlarını alacağız. Bunda yeni fide olmadığı için ben örnek olarak söylüyorum. Böyle oluyor. Bunu diktik. Diktikten sonra daha önceki videoda külde anlatmıştım ya, potasyum, kalsiyum, magnezyum müthiş bir şey. Gübreden çok daha kıymetli ve çok daha böceklerden, böcekleri de uzaklaştırıyor. Yani bu odun külü içine yalnız plastikleri atmayın. İstediğiniz zaman çay kaşığı da atabilirsiniz. Önemli değil. Çünkü bunlar metaldir. Bunlar da faydalı bir şeydir. Metal şeydir. Kaşık örnek olarak söylüyorum. Bu esprisini geçin. <clears throat> Bunu ne yapacaksınız? Bitkinin üzerine kapatacaksınız. Köküne ve gövdesine değmemesi lazım. Şuna da değdirmemem lazım. Ne yapacağım? Etrafına dökeceğim. Yani yaprağına değmeyecek şekilde köklerine doğru. Bitkiyi diktiğimiz zamanda da dikmeden önce kuyuyu açtık. Odun külüyle birlikte karıştıracağız. Yani köküne değmeyecek şekilde karıştıralım. Bir avuç kadar yeterlidir her bitki için. <clears throat> Çok sağlıklı domatesler, patatesler, ne bileyim. Arkadaşlar, çiçek açarken, yaprak açarken sakın ve sakın kırılan dahi, dal dahi olsa müdahale etmeyin. Budamayın. Çünkü budarsanız ne olur? E sizin ayağınız kırıldığı zaman ne yapıyorsunuz? Hastaneye yatıyorsunuz. Bütün işlerinizi, güçlerinizi bırakıyorsunuz. Verimsizleşiyorsunuz. Ağaç da aynıdır. Meyveler de aynıdır. E, sadece sebzeler de büyüme istediğimiz sebzelerde mesela budama yapacağız. Hangisini budama büyümesini istiyoruz? Yerden yakın olması, meyve vermemesi gereken. Çünkü toprağa değdiği zaman bazı bitkiler, birçoğu yani bitkiler toprağa değdiği zaman meyve veremez. Dolayısıyla biberdir, domatestir, şudur budur, lahanadır, çilektir. Bunlara toprağa değmemesi lazım. Kökü toprakta olacak. Üst kısmı, meyve kısmı toprağın dışında olacak. Dolayısıyla siz siz olun. Sakın ve sakın inanmayın bunları söyleyenlere. Kesinlikle şu ayda, şu günden itibaren, şu dakikadan, şu saniyeden itibaren kesinlikle ve kesinlikle budama yapmayın. Ne olur. Zayi etmeyin, ağaçları zayi etmeyin. Ondan sonra meyve vermiyor diye başka bir şeylerle uğraşacaksınız.